Hasta olduğun için değil, hayatta olduğun için ölüyorsun. Herkese yeniden merhaba. Ben Öykü Büyükdere ve burası her hafta yeni videolar paylaştığımız, mutluluk için bilimsel ve pratik öneriler konuştuğumuz Pozitif Akademi. Ömür dediğin bir gün, o gün ise bugündür. Meçhul gelecek zaman, o zaman gün bugündür, demiş şair. Peki sizce hayat kısa mı yoksa uzun mu? Geçen gün Seneca'nın bir, bir filozof e, o, bir yazısını okudum, bir makalesini. Ta ne zaman? Milattan önce ile sonra arasında bir dönemde yaşamış biri. Ve onun anlattıkları bu arada günümüzde bilimsel olarak psikolojide olan şeyler birçoğu. Yani her ne kadar o felsefeci de olsa. Ve hayat kısa mı yoksa uzun mu ile ilgili bir yazısı var. Aslında adı da şu: hayat onu çarçur edenler için kısadır. Yani boşa harcayanlar için kısadır. Bunun üzerine hayat kısa mı yoksa uzun mu konusunu düşünmeye başladım ve beraber de konuşalım istedim. Bence hayat şu durumda çok kısa görünüyor. Eğer hayatımızı başkalarının doğrularına göre yaşıyorsak, e, hayat bize oluyorsa, yani hayat bize bir şeyler sürekli getiriyor ama e, biz hayatımızı belirlemiyorsak, böyle başımıza gelenleri yaşıyorsak, yapacak bir şey yok böyle işte falan gibi gidiyorsak ya da bir şeyleri herkes öyle yapıyor o yüzden öyle yapmam lazım demek ki diye ilerliyorsak, aslında ben bunu istiyor muyum istemiyor muyum diye hiç kendimize sormadan ya da yapmak istediklerimiz için bir şeyler bekliyorsak, bunu çok istiyorum ama buna başlamam için şunun olması, şunun olması, şunun olması lazım. O yüzden buna başlayamıyorum. Zaman geçiyor, geçiyor, geçiyor. Şunlar olmuyor. Ya da ben kendimi şöyle hissetmem lazım bunu yapmaya başlamak için. Onu çok istiyorum ama yani böyle yapmaya başlamak için de içimden bir şey gelmesini bekliyorum falan. Ama var ya öyle şeyler. Aslında yapmayı, öğrenmeyi çok istiyoruz. Ama böyle bir şey bekliyoruz. Bir işaret, bir şey bekliyoruz. Sanki bir türlü başlayamıyoruz. Ne beklediğimiz belli değil. Sonsuza kadar bekliyoruz. Birçok insan da böyle bir şeye başlamak için bekliyor, bekliyor, bekliyor. Sonra zaman bitiyor, ömür bitiyor. İşte o zaman hayat kısa oluyor bence. Hayat kendi değerlerimize göre, kendi istediklerimizi bilerek, ne istediğimizi bilmiyoruz çoğu zaman. Kendimize sormuyoruz. Kendi istediklerimizin ne olduğunu kendimize sorup, içten bir şekilde gerçekten düşünerek cevaplandırıp, onlara yönelik hareketler yaptığımızda, yani dolu dolu yaşadığımızda bence hiç de kısa değil. Beklemek demişken Ahmet Tanyeri'nin şiiri bu konuda da bir şey söylüyor. Sanki ömrümün ilk günü ve son günü bugündür. Belki de son duraktayız. Unutma, gün bugündür.
O yüzden bugün ne istiyorsunuz? Burada bahsettiğimiz temel değerlerimizle uygun hedefler, bu insanlara yardım etmekle ilgili olabilir, kendimizle ilgili olabilir, bir şeyler başarmakla ilgili olabilir, her şey olabilir. Ama burada bahsettiğim gidip deniz kenarına bir hafta yatmak istiyorum değil. Burada bahsettiğim bir şeyler başarmak, kendi potansiyelimizi gerçekleştirmekle ilgili şeyler. Bize gerçekten kendimize uzun vadede iyi hissettirecek şeylerden bahsediyorum. Ve bunların ne olduğunu size ben söyleyemem. Size kimse söyleyemez. Size başkasının söylemesine lütfen izin vermeyin. Bunların ne olduğunu herkes sadece kendisi kendine sorarak öğrenebilir. Şimdi mesela sorulara başlıyorum. Şöyle başlayabiliriz. Hayatımızın çeşitli alanlarını yazalım. Bunlar ne olabilir? Özel hayat, sevgili olabilir ya da karı ya da kocam. Çocuklar olabilir aynı şekilde. Okul olabilir varsa. Okul yerine iş olabilir. Kendimizi geliştirmekle, kişisel gelişimle ilgili bir takım alanlar olabilir. Spor yapmak olabilir. İlgilendiğimiz belirli konular varsa onların her biri olabilir. En önemlileri söylemedim. Sağlığımız olabilir. Kendimizi iyi hissettiren her ne varsa onlar olabilir. Hayatımızın bütün alanlarını şöyle bir oturup yazalım. Hatta her birini farklı bir kağıda yazabiliriz. Eğer bunu bilgisayarda yapıyorsak şu enter'la boş yer nasıl yapmak kolay. Ve bunlarla ilgili şu anda ben neredeyim ve ben nerede olmak istiyorum? Bununla ilgili hedefim ne? İlk soru bu. İlk soru bir tanecik soru ama bu soru hakikaten çok zaman alacak, çok düşünmeyi gerektiren bir soru. Sonra bir geleceği düşünelim. Gelecekte beş sene sonra olsun mesela, on sene de olabilir. İstediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz. İdeal bir gününüzü düşünün. O ideal günde neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Yanınızda kim var? Nasıl bir evde yaşıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz? Çoluğunuz çocuğunuz var mı? Ailenizle misiniz? Dünyanın neresinde yaşıyorsunuz? Şu anda yaşadığınız yerde mi yaşıyorsunuz? Neler oluyor? Neler yapıyorsunuz? Bunu bir düşünün. Bu gelecekteki ideal hayat şartları ile ilgili her şeyi detaylandırabiliriz. Mesela eviniz nasıl? Dekorasyonu, nerede olduğu, çevrede neler var, orman mı var, deniz mi var, şehrin ortasında çok kalabalık bir yerde mi? Bu ideal hayatınızdaki eviniz nerede? İnsanlarla ilişkileriniz nasıl? Bir sevgiliniz mi var, bir karınız ya da kocanız mı var? Yalnız mısınız? Yalnız mı yaşıyorsunuz? Birileriyle mi yaşıyorsunuz? Bunun dışındaki insanlarla ilişkileriniz nasıl? Arkadaşlarınızla ilişkileriniz nasıl? Arkadaşlarınız dışındaki ilişkileriniz nasıl? Belki mesela sosyal hizmetlerle ilgili bir şey yapıyorsunuz. Bir takım sivil toplum örgütlerinde çalışıyorsunuz. O vesileyle tanıdığınız insanlar var. Belki insanların yanı sıra hayvanlar da var. Belki hayvanlarla ilgili bir takım sivil toplum örgütlerinde çalışıyorsunuz. Böyle çok ayrıntılandırarak gelecekteki ideal hayatınızda her şey nasıl? Ona bir bakın. Aslında başka sorularım da vardı ama bu sorduklarım zaten o kadar çok düşünmeyi gerektiriyor ki burada kesiyorum.
Eğer bu ideal ve yaşamak istediğimiz kendi değerlerimize uygun hayatı gözümüzde canlandırdığımızda bunun için neler yapmamız gerektiğini, şu anda bugün neler yapmamız gerektiğini fark edip bunları yaparsak bence hayat hiç de kısa değil. Seneca'nın dediği gibi çarçur edilmemiş bir hayat hiç de kısa değildir. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın. Çünkü siz önce kendinize, sonra da bize, hepimize, tüm dünyaya çok lazımsınız. Ben bundan eminim çünkü şu anda buradasınız. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Web siteme e-mail adresinizi bırakırsanız iletişimde kalırız. En kısa zamanda, en kısa zamanda görüşmek üzere. Şu anda şimdilik her hafta yeni bir video var. Sonra tekrar artabilir ama her hafta en azından yeni bir video var kanalda. En kısa zamanda görüşmek üzere demiştim. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
And never no strife. All I know is we don't have a care, and it's a feeling great to share. Happy and so lucky am I, carefree. I could reach up, could touch the sky.